bandı geriye sararsak dediniz ki e, bana bazı rakamları açı, açıklamamam konusunda bazı telkinler geldi dediniz. Ama bu e, Sayın Bakan filan değildi demiştiniz.
Evet.
Doğru hatırladık.
Hı hı.
Şehri yönetenler de
Peki. Ya bakın Sayın Bakan'la, şimdi ben eski eski yöneticiler, şunu bir söyleyeyim.
Sorum şu, sorayım isterseniz.
Eski yöneticiler Sayın Bakan'la çok mu sık görüşürdü bilmiyorum.
Evet.
Ama şundan yüzde yüz eminim ki Sayın Bakan herhalde hayatındaki en rahat Kayserispor Başkanı dönemi yaşıyor. Yani sadece çok seyrek nasıl bakalım nasıl ben onun dışında arayıp hiçbir şekilde yani ya bu görevi verdi.
Evet.
Ben ona her gün ne diyeyim yani?
Bu görevi verdi de tam oturmuyor oraya da, yani e, irade genel kuruldadır ama Sayın Bakan e, kucaklayıcı bir insan olduğu için, yol gösterici bir insan olduğu için yardımcı oluyor, doğrudur.
Ha? İrade, diğer konuda. Aynen.
Fakat şimdi şu bu program süresince bizle paylaşmaya çalıştığınız, paylaştığınız, altını çizdiğiniz noktaları Sayın Bakan'a da aynı şekilde ilettiniz mi?
Ben e, zaman zaman e,
Yani şu açıkladığınız rakamları bir yöneticinin e, futbolcudan yüz bin euro aldığını açık alenen bunu siz söylüyorsunuz.
şimdi ben Sayın Bakan'ı sürekli bu konularda rahatsız etmek istemiyorum.
Söylediniz mi Sayın Bakan'a bunları?
Ama bazen mesela on olay görüyorsam birinde çok böyle içim acıyor.
En azından şimdi öğrenmiş oldu. Evet. Ya bilmesinde fayda vardır yani.
ama bu rakamlardan haberi var zannedersem.
İç, içim acıyor, diyorum ki ya Sayın Bakanım siz güvendiğiniz şu hata olmasa daha iyi değil miydi diye paylaşıyorum tabii ki büyüğüm olarak.
Sayın Bakan'ın tavrı nedir? Ne diyor size bu rakamlar ortaya çıktığında?
Ya o açıkla açıklama falan bir şey söylemiyor.
Anladım.
Sonuçta burayı yönetiyor. Yani neyse bunu paylaşmak benim görevim. Ben durumu paylaşıyorum. Yani şimdi burayla geçmişte kavga etmenin de önemli olan
Yok yok, kavga et
Başkanım çok özür dilerim.
biz bunu, siz vekilimizin sorusuna gelince bizim e, borcu soruyordu.
Tabii ki
otuz bir Ekim, bir Ocak iki bin on yedi ve Ekim iki bin on dokuz arasında toplam gider beş yüz milyon diyeyim yuvarlak da dört yüz doksan sekiz nokta dokuz dört yüz doksan sekiz nokta dokuz milyon, toplam gelir üç yüz kırk iki milyon.
beş yüz yetmiş diye yazmış buraya.
Arada yüz elli altı milyon fark var.
var.
İşte zaten e, geçmişten gelen borç, üzerine bu borçlanma, kurlar, işte bu gelen davalar, şimdi dava devam ediyor, küt diye bir milyon euro bitiyor, ekleniyor derken üç yüz küsur oluyor.
Ekleniyor, çıkıyor diyorsunuz. Bir Erdem Kemaloğlu'yla bir yazışmanız olmuştu.
Vekilimizin soru.
O da Erdem Kemaloğlu başkan ne dediyse ben onu yaptım diye size cevap vermişti.
Sosyal medyada yansıdı. Evet.
Neydi oradaki çıkışınız? Tabii ki yine bir oyuncudan dava gelmiş herhalde, çok kızdınız, sinirlendiniz.
Ben Antep'in peşindeydim.
Evet evet.
Ben orada Erdem'e şuna kızıyorum. Şimdi insanın canı yanıyor, tamam mı? Rakamlar hakikaten çok büyük.
Tabii mutlaka ki.
Yani çok büyük rakamlar. Ya bunu nasıl yaptın?
Siz kulübü benimsediğiniz için tepki gösteriyorsunuz.
Ha, aynen. Hani ya bunu nasıl yaptın?
Doğru.
Ben çağırdım, konuştum da. Ve dedim bana orada da yazıyorum. Bu adam şimdi bu Ertep'i kaçırdı gitti. Ben görmedim. Yani görsem ikna edeceğim, düşüreceğim falan.
Doğru.
Allah kavme göre verdi. Sağ olsun hukukçumuz düşürdü. Ee, Dedim ki ya yani bu nasıl bir anlaşma? Bu adamı bana bulacaksın, bu yaptığın yanlışı düzelteceksin. Biraz ağır konuşmuşum, atarlı <laughs> yaptım, yapmışım.
Biraz atarlı giderli yapıyorsunuz o işi, evet.
Evet. O da işte benim yaptığım, ben onunla çağırdım, konuştum da. Yani bu nedir bu kadar diye. O da benim bütün yaptıklarımdan yönetimin haberi var.
Vardı.
O ben onlar ne dediyse onu yaptım dedi.
Sayın Vekil de izlerken ben soruyu sormam gerekiyor. Yanlış hatırlamıyorsam yine e, Doğan'la yaptıkları bir programda e, ifade de aynen şöyleydi. Ben dedemi çok severim. Dedem mezardan çıksa davamı çekmem. Ama Berna Hanım davayı çek Kayserispor'un menfaatleri adına derse, yanlış mı hatırlıyorum Doğan, sizin programda hatta yazışmıştık seninle, çekerim diye bir ifade kullanmıştı.
Evet, evet. Evet.
En küçük bir yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Sizin bu konudaki fikriniz ne?
Siz davayı çek der misiniz? Yani açıkça.
Evet.
Ya biraz top sizi.
Şimdi bu olay e, yargıya intikal etmiştir
Yargıya intikal etmiş.
Evet.
ve kamu davasına dönebilir. Kamu davasına dönen bir yerde benim sözümün ne kadar geçerli olur? Onu e, hukuk,
Yok, davaya dönüştükten sonra
Yani
e, benim de
artık mümkün
Zaten.
yapacağım bir şey
değil tabii canım.
Bir de e, yani bu şehrin meselesi olduğu için bu kadar büyük sorumluluğun altına herhalde Berna Başkan da imza atacak e, gibi durmuyor.
yoktur.
Çünkü başarılı bir iş kadını. Dolayısıyla şimdi izleyicilerimizin bir diğer konu, merak ettiği konu da şu. E, story vardı. Nasıl burada gereksiz ürün var mı? Fazla ürünler ne oldu? Burası kar mı etti? Ne kadar kar etti ya da nasıl zarar mı etti?
Akıbeti nedir?
Yani buradan birileri bir menfaat mi
Evet.
Şimdi o zaman konuları kapatarak gidelim.
sağladı?
Mali konuya da işte transferlerle